Evet. Ailemizin yeni üyesi. Yeni katıldı.
Canım. Bunu kesersin. <laughs>
Bak, bak, bak. Böyle bir miniş var mı? Böyle bir tatlılık var mı? Koç değil mi bu? Koç.
Koç.
Yeni koçum.
<coughs>
Koçumuz. Yakışıklı bir koç var burada şu anda. Evet, koç adayımız. Allah'ım yarabbim ya. Bak şu tatlılığa, güzelliğe baksana.
Evet.
Bu güzellik nerede var?
Yok.
Bak bak ayaklara bak, patilere bak. Bak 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 bak.
<laughs>
Evet, yeni katıldı. Şimdi bak. Bak şimdi ne yapıyor? Bak yere koyuyorum. Evet o. Tamam gel. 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 <laughs> Gel. Gel buradayım gel. Gel. Takip ediyor. Gel annenin yanına gideceğim gel. Aa. İşte.
<laughs>
Güzelliği görüyor musun? Maşallah benim oğluma.
Gidiyor. Hemen annesine gidiyor.
Git.
Hemen.
Git git hadi bakalım. Git bakalım hadi. Hadi bakalım. Git.
Gel. Gel.
Ne? Ne?
Bak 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 geliyor. <laughs> Merhaba.
Bak kıskanç şey geliyor.
Kıskanç şey bak. Ne oldu?
Bak sen bana bak, bana bak, benim peşimden geliyor. Gel.
<laughs>
Bak, bak.
Tamam ben seni. Bak.
Gel.
<laughs> Çok tatlı.
Ay, benim yanımdan.
Tamam tamam.
Ah.
Bak bak. Yeni kafa atıyor.
Evet, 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 evet.
Sevgiden.
Ne? Ha, özür mü diliyorsun? Ha? Bana uf yaptığın için özür mü diliyorsun? Tamam, tamam. Tamam. <laughs> Tamam. Tamam. Tamam, affettim, tamam. Bak, tamam, affettim. Bir de uf yapma bana, tamam mı? Tamam. Gözlerinden anlaşılıyor bak. Özür diliyor, tamam, tamam. Tamam ama sen niye kıskanıyorsun hemen ya? Bebek o bebek. Onu da seveceğim, seni de seveceğim, tamam.
Yeni bebişimizi kıskandı değil mi?
Evet. Onu sevmeye kalkmışım. Bir kafa attı bana. Neredeyse buradan açacaktım. <laughs> Boncuğum da gitti, her şey de gitti.
Tosun Paşa.
Yoğun bir ilgi.
Evet. Şimdi bir şey göstereceğim. <laughs> Ay böyle bir güzelliğe bak. Horozmuş bu. Tak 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 tak. Şşt. Çık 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 çık. Çık çık çık. Evet bak. Kankilerin orada. Bu babası. Tak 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 tak. Kuk. Pıçı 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 pıçı. Bırakalım buraya. Gök. Evet. Merhaba.
Ay, lavaşı sevdi değil mi? Gel. Gel. Gel gel buraya, gel buraya, kavga etme, gel. Dedirsin. Gel. Merhaba. Merhaba ya. Sen artık minik olmadın ya. Sen artık büyüdün. Hoppa. Hadi bakayım buradan geç. Hadi bakalım geç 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 geç. Geç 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 geç. Hadi bakalım hadi hadi hadi. Hadi bakalım.
Tut.